Oyunculuk bizimden hepinize merhaba arkadaşlar. Bok gibi bir oyunla <laughs> karşınızdayım. Bilmiyorum, herkes öyle demiş de bilmiyorum. Beni birazcık sardı. Lan vuramıyorum. Lan. Lan ne oluyorsun? Aa, arkadaş nasıl bir sabrilik la bendeki. Neyse beyler. Hadi bismillah. Gel lan buraya. Ağzını ağzını. İlk düşen oldum. Beyler daha yeniyim bu oyunda. Dur. Dur. Allah belanı. Dur oğlum. Dur. Dur. Sakin ol. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sağ, sağa dönebilirsin. Sağa dönebilirsin. Biliyorum. Sağa dönebilirsin. Yürü şimdi. Yürü şimdi. Sağa doğru. Sağa doğru oğlum. Sağa doğru. Dur düşme gözünü seveyim. Dur lan düşme lan düşme. Neyse beyler baştan. Vur yere. Kalk. Siz bize atar. Oh oh altta kalanın canı çıksın zaten. Oh. Çat. Siz bana atar yapmışsınız. Atar atar. Vay arkadaş gene birinci düştüm ya. Geç. Ya ağzın yüzünü sen. Heh, beyaz ne oldu lan artist? Hadi lan. Aha yeşil al. Yeşil alamadı. Babayı aldı yeşil. Beyler haydi bismillah. Hop hoppa. Gelin lan buraya. Gelin lan ağzın ağzını yüzünü hayır. Aa, düşmedim düşmedim. Aa üçüncüyüm. Yok abi birinciliği kafaya taktım. Birinci olana kadar beyler. Hop. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını yüzünü senin. Aha aha ikinciyim. Çok az kaldı beyler. Çok az kaldı. Ben bir geri çekileyim acaba. Bunlar ne yapacak? Oh çok güzel geri çekildim. Gerçekten. <laughs> Bu ne oğlum herkes. Ya Allah'ım ya Rabbim, bu oyunu tasarlayan zihniyeti ben ya. Oh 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 oh. İndirme linkini atacağım beyler. Full versiyon güzel bir indirme linki atacağım size. Aa. Hoppa. Siz bizim Melih'e artistik yapmışsınız. Ha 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 ha. Dağıtırım lan böyle. Al işte Green kazandı arkadaş ya. En son ben düştüm abi. Saymam ki. Bana ne. Hop vur la vur vur yere vur. Oo. Hadi lan hadi lan hadi lan. İn lan aşağı. Yes birinciyim beyler. Birinciyim. İşte budur. Bu da mı gol değil? Bu da mı gol? Lan dur düşme. Hop. Püf. Gelin lan buraya. Ağzını yüzünü senin. Ne oldu lan? Üçe tek lan. Üçe tek come on. Al işte ikinci olduk ya. Hop. Çok salak bir oyun beyler. Çok komiğe gidiyor ama. Gel lan buraya. Gel lan. Nasıl bir kafa ya. Abi yürümeyi bilmiyor herif. Oh kırdı kırdı. Oh oh kahverengiyi görün beyler. Hoppa oh. Kalk oğlum kalk. Sakin bir şekilde tamam mı? Kalk. Sadece kalk. Neyse.
Hop. Ağzını yüzünü senin. Lan lan. Beyler enter'a basarsanız ittiriyor. Aynen şu şekil. Bir dakika. Şöyle bir yere vurayım ben. S ile yere vuracağınız, sonra böyle enter'la ittireceğiniz ama tabii birbirinizi de ileri doğru ittirin. Yoksa böyle böyle altta kalanın canı çıktıya kurban gidersiniz. Hop. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Enter'a sürekli basın. Aa! Ay arkadaş ya. Yeşili ben attım sırf aşağı düştü diye. Dur lan, onu ağzını yüzünü dağıtacağım. Dur. Gel lan. Kalk abi. Kalk. Kalk. Kalk koçum. Kalk koçum. Haydi koçum. Takla attı ya. Abi bana bozuğundan vermişsiniz resmen ya. Ya geç. Çat. Gelin lan buraya. Ağzını yüzünü senin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yok abi, benim herif kendini dövüyor. <laughs> Karşıyı dövmüyor ki. Hop. Sen bana yamuk yapmışsın. Ağzın. Yok abi. Hedef seçeceğim bundan sonra, olmuyor. Ha. Beyazı haşlayacağım. Beyaz gel. Beyaz gel gel gel. Beyaz beyaz. Beyaz ağzını yüzünü, neyse beyazı düşürdük en azından. <laughs> Dur ya. Hop. Hop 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 hop, düşme lan. Ağzın. Oha, birinci düştüm. Aa, gelin. Aa. Üçüncü düştüm arkadaş, yok böyle bir şey ya. Hop hop. Aa, ağzını yüzünü yes, birinciyim. İşte bu. İşte bu. Dur bir daha birinci olayım beyler. Zaten bu video beş dakika, hadi on dakikalık bir şeyler çekeriz ama ama ikinciyim, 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 lanet olsun. Bundan çık abi. Dur, computers, iki player ve computers, iki player duel arena selection. Vay. Oğlum ben niye bu kadar sabirlik? Oha, kırılmadı. Vurdum gene kırılmadı. Gene kırılmadı. Ha yarabbi. Bir sıkıntı var beyler, nedense. Nedendir bilmiyorum. Kitchen party, roof dancers. I go downstairs. Hmm. Up the stage. Hop. Anam bu ne? Ya Rabbi. Oğlum arkadan bak, hiç hoş değil. Gel lan buraya. Oğlum düşme. Düşme. Düşme gözüm. Oha. <laughs> Kırıldı. Yemin ediyorum taşımadı bizi. Yemin ki taşımadı. <laughs> Hop. Çat. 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 Lan sen... Herif arkamdan bıçakladı beni ya. Resmen arkamdan bıçakladı. Oh gel kardeşim gel. Gel ağzını yüzünü senin. Gel. Son kez beyler, bu bölüm yok, yemiyor. Güzel değil bu bölüm. Sevmedim. Hop.
Arkadaş düşenle düşünmez. Oho mort. <laughs> Abi. Nasıl bir oyun bu ya? Heh, oturdum. Dertli dertli düşüneyim. Ay arkadaş. Geç ya Arena Selection. Ee, Melih. Burada mısın lan Melih?
Heh.
Ha. Neyse izle kanka bir.
Rust oynuyorum.
Ay ay. Bu ne lan? Aynısı. Az öncekinin.
O, o kadar sıkıldım ki Rust'ın.
Hayır hayır. Allah belanı ya. Abi durduğum yerde dengeden mortladım ya.
Oğlum ben bu oyunu biliyorum zaten manyak. PewDiePie'dan da biliyorum, buna tablet biliyorum.
Oy oy. Yürü lan yürü geri zekalı.
Maziye oynadım.
Aha. Yemin ki birinciyim be. Gene birinciyim, gene birinciyim. Ana. Yok abi bu da güzel değilmiş.
Birinci değil.
Arena Selection.
Birinci değil. Bir bilgisayar düzeltmişim lan. Ç, D, S, K, C nokta F yapınca düzelmiş.
Tamam kapat.
Lan dosya üç yüze indirdim dokuz yüz.
on dakika olsun abi şu video. Aha. Durun beyler, burası çok heyecanlı olacak. Merdivenden in. Merdivenden in oğlum. Oha, ilk düşen ben miyim şimdi ya? Abi yok, direkt alacağım.
Oh. Biri, biri sana dayadı kanka.
Evet ya, hiç sorma, çok deli güme gidiyorum. Lan dur, lan dur. Ne yapıyorsunuz abi? Beni Allah'ım iffete vuracaklar yemin ediyorum. Atla lan atla, kurtulursun. Oh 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 mort oh oh benim herif. Oba. Yok abi bu sefer düşmeyeceğim inat. Vur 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 yere. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını yüzünü. Of çok kötü attılar lan. Hop gelin lan buraya. Gel lan. Gel lan ağzını yüzünü. Yok abi bura benlik değil. Geç. Arena Selection. Arena Selection. Kitchen Party, Default Dojo bilmem ne. Roof Dancers. O ne lan? Oo ne güzel vuruyor. Roof Dancers. Vur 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 vur. Oo Jix. Hadi bismillah. Siz kapışın beyler. Allah belanı. <laughs> Birinciyim. <laughs> Yuva. <laughs> Çok kötüyüm şu an bura ne ki böyle ya. Tamam. Kaptır oğlum. Kaptır oğlum. Kaptır oğlum. Kaptır oğlum. Düşme lan bari birinci. Ah tamam, sıkıntı yok. Buraya geç. Yok abi. Güzel bir yer bulayım. Böyle yüksekten düştüm mü kodumu oturtsun. Nereye bakmadım? Kitchen Party'ye bakmadım. Ulan ağzını yanlış şeye bastım neyse. Dur bakayım bura normal yer mi? Bakayım aynen. Geç. Arena Selection. Of her yerini kırdım yemin ediyorum. Hop. I go downstairs. Buraya geç. Seesaw'ı geç. Şura şura.
Oğlum Allah Allah. Ben yanlış şeylere basıyorum herhalde ya. Kitchen Party'ye atmadım abi. Roof Dancer sonra değil miydi az önce? Yok lan dur, Roof Dancer'ı attım lan az önce. Lan nasıl bir şuradayım. Ha, bura ne lan? Ha, şekil. Yalnız ben burada her türlü kaçarım. Kaç abi. He, bu çok kolay oldu. <laughs> Ameleler. <laughs> Düştüm. <laughs> Ne amele bir oyun arkadaş ya. <laughs> Dur lan. Başım. Beyler gene durduğun yerde kazanmak istiyorsanız burada bekleyin. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bu ne abi? <laughs> Ya geç gözünü seveyim, bu oyunu yapan yaparken ne düşünmüş acaba ya?
Evet, evet.
Ee, şurayı geç. Up the stage. Up on the stage. Oraya da baktım ki ben. Neyse gene en iyi idarelik buraydı galiba ya. Yok lan. Aha bura kırılıyor. Arkamdaki vuruyor beni. Hadi hadi. Allah belanı. Üçüncü mü? Çüş abi.
Allah Allah. Hata veriyor.
Oh beyler. Neyse böyle oyunun ben diyorum. Ne diyeyim artık. İster indirin, ister on dakika oynayın, zevkini oynayın. İster bütün bölümleri deneyin. Gördünüz zaten bende. Şöyle bir atayım. Ağzını. Tamam böyle isterseniz sadece şunu atın bak. Çok daha zevkli şu topu atmak. Neyse. Haydi bir dahaki sefere görüşmek üzere. Veya dur sizin için şunu da yeneceğim beyler. Hadi. Hadi oğlum gel. Ha yok la bu iki kişiymiş.
Yenemez.
Gel. Kendimle savaşıyorum beyler şu an. Ağzını yüzünü. Evet. Kendime yenildim. Neyse. Haydi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.